Zuhal Hanım, bu gördüğünüz şelalenin demin çekmiş dibindeydik, tam dibindeydik orası. Gördüğünüz gibi böyle çekiyorum yavaş bir şekilde. İşte şelalenin olduğu yer, yaşantı bölgesi. Böyle bir yer. Karşıda da böyle bir tane hemen yanında tepe var. Tekrar aynı yere gelecek olursak işte böyle böyle bir yer. Bir de elimde bir tane taş var. Yere atayım. Veya göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi böyle bir maden. Bakın. Böyle bir maden, yuvarlak bir maden. Hiç bu bölgenin taşı değil. Böyle bir şey. Yerde şu görmüş olduğunuz şelalenin şu alt tarafında ve şelalenin hemen arka tarafında, şu tepenin arkasına doğru, şelalenin içinden arkaya doğru da odalar var. Söylenen yer burasıydı. Saygılarla.